on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkış aşaması aslında o günün şartlarında Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumlara, duruma göre şekillendi. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan bir Mondros Ateşkes Antlaşması var. Osmanlı Devleti fiilen artık tarih sahnesinden çekilmiş oluyor bu anlaşmayla. Osmanlı Devleti savaşı kaybediyor. Savaş sonrasında İtilaf Devletleri bir anlaşma, ateşkes anlaşması önüne sürüyorlar. Diyorlar ki bunu im-, imzalayacaksınız. Tabii Osmanlı Devleti'ni idare eden kişilerin o gün için buna itiraz edebilecek güçleri yok. Dolayısıyla da ateşkes anlaşması imzalanıyor. İşte Ege'de Midilli Limni Adası'nda Agamemnon adlı bir zırhlıda Rauf Orbay ve İngiliz kuvvetleri yani İtilaf Devletleri'nin temsilcileriyle bir anlaşma imzalanıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması. Anlaşma imzalandıktan bir müddet sonra İtilaf Devletleri anlaşmanın maddelerine dayanarak işgaller gerçekleştirmeye başladılar. Aslında bir ateşkes anlaşması ama öyle maddeler var ki anlaşmanın içerisinde çok ağır maddeler var. Bu ağır maddeler aslında bir barış anlaşması yapmaya gerek bile bırakmayacak şekilde hazırlanmış. Öyle ki mesela birinci maddesinde diyor ki Osmanlı ordusu terhis edilecek. İşte ikinci maddesinde donanması işte İtilaf Devletleri'ne teslim edilecek. Üçüncü maddesinde tüm haberleşme, ulaşım ağları ve limanlar ve tüneller tamamen İtilaf Devletleri'nin kontrolünde olacak. Tabii bu maddeler arkası arkasına sıraladığımızda bağımsız bir devletin kabul edebileceği maddeler değil. Ama bu maddelerin içerisinde hayati olan iki tane daha madde var. Bunlardan bir tanesi yedinci madde. Bu madde diyor ki İtilaf devletleri kendi geleceklerini ya da kendi güvenliklerini ya da kendilerine tabi olan azınlıkların güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir yeri işgal edebilir. Yani aslında savaşı kaybettik. Bir ateşkes anlaşması imzaladık. Anlaşmayı imzaladığımız an itibariyle düşman ordularının yerinde kalması gerekiyor. Yani sonraki adım artık savaş durumunu bitirmiş bir anlaşmadan sonra atılan adım yeni bir savaş sürecini başlatmış anlamına gelir. Buna göre baktığımızda Halep'in kuzeyinde İtilaf Devletleri'nin kalması gerekiyor. Yani içeriye girmemesi gerekiyor. Ya da işte Trakya'da keza öyle ya da Doğu'da. Ama İtilaf Devletleri bu yedinci maddeyi işler hale getirdiler. Kendi güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir yeri işgal edebileceklerdi. Diğer madde yirmi dördüncü madde. Bu yirmi dördüncü maddede de Doğu Anadolu'da altı ilde, vilayet-i sitte'de bir karışıklık çıkarsa buraya İtilaf Devletleri müdahale edecek ve burada bir Ermeni devleti, Türkçe metninde yok ama İngilizce metninde böyle bir ifade geçiyor. İşte Ermeniler için burada bir devlet kurulacaktır deniliyor. Çok ilginçtir bu. Tabii ki Türk milleti zaman içerisinde bu maddeleri anladı, fark etti ve İstanbul'da da çok büyük mitingler gerçekleştirildi. Yani Anadolu'da da tabii ki azınlıklar rahat durmadılar. Örneğin Kars, Ardahan bölgesi ayrı, Vilayet-i Sitte diye bahsettiğimiz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini kapsayan bölgede ise bambaşka planlar yapılmaya başlandı. Tabii ki Ermenilerin haklarının arandığı imajı otomatikman diğer azınlıkları da etkilemeye başladı. Mesela Pontus bölgesi diye kendi adlan-, kendileri öyle adlandırıyorlar. Rumlar Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurma sevdasına düştüler. Batı Anadolu'da Yunanlılar bir devlet, zaten buraya işgal planları vardı. Buradaki Rumlar işte burada bir devlet kurulsun ya da Yunanistan'a bağlansın düşüncesiyle faaliyet haline geçtiler, harekete geçtiler. Tabii ki Bunu yaparken de oradaki Türk halklarına karşı da çok ciddi katliamlar gerçekleştirmeye başladılar. Hem katliamlar yaptılar, demografik yapıyı değiştirmeleri gerekiyor çünkü oradaki Türk nüfusunu azaltmaları lazım ki diyebilsinler ki biz burada çoğunluğuz ve burada bir devlet kurmak istiyoruz. Bu yüzden çeteler kurdular, örgütler kurdular ve Türklere karşı saldırmaya başladılar. Tabii bu hem İtilaf devletleri hem Osmanlı Devleti için beklenmedik bir durum değil. Aslında herkes her şeyin farkında. Ama öbür taraftan da Türkler de, yani Anadolu'da savaştan geriye kalan savaş bakiyesi diye bahsettiğimiz Türkler de artık devletin yıkıldığını, İstanbul'da bir kukla hükümetin olduğunu, Damat Ferit hükümetinin olduğunu gayet net bir şekilde biliyorlar ve görüyorlar. Ve İstanbul'dan Anadolu'nun bölgelerine, iç bölgelerine çekilen telgraflarda, valiliklere ya da o gün için mutasarrıflara çekilen telgraflarda aman ha azınlıklara dokunmayın, aman azınlıklara dokunursanız orayı İtilaf devletleri işgal eder, haklı hale gelir diye bir kaygı var. Tabii ki Türk milleti çocuğuna, ezanına, bayrağına, eşine, ailesine, büyüğüne, küçüğüne yapılan her türlü taciz ve tecavüze karşı sessiz kalamazdı. Dolayısıyla Anadolu'da Türk milleti de kendince cemiyetler kurmaya başladılar. İşte zararlı cemiyetler, yararlı cemiyetler diye adlandırılan cemiyetler var. Bizim kurduğumuz, yani Türklerin kurduğu cemiyetler, işte Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ya da işte Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti ya da Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti veya Adana civarında Kilikya Cemiyeti gibi. Ama bunun karşısında Mavri Mira gibi, Etniki Eterya gibi, Pontus Devleti için hazırlık yapan cemiyetler gibi ya da içimizde Amerikan mandasını isteyen Amerikan Muhipler Cemiyeti ya da İngiliz Muhipler Cemiyeti gibi cemiyetler var. Bu cemiyetlerin de faaliyet alanları Anadolu'da artık kendini göstermeye başladı. İşte bu süreç, yani Türklerin kendi az imkanlara rağmen kendi nefsi anlamda kendini müdafaa, yani nefsi müdafaa dediğimiz bir hareket alanına başladığında tabii ki önce Doğu Karadeniz bölgesinde İngilizler, Samsun, Trabzon hattında İngilizler İstanbul'a baskı yapmaya başladılar. Dediler ki bu bölgedeki Türk çeteleri Rumlara zarar veriyor, Ermenilere zarar veriyor. Buraya bir kişi görevlendirin. Buradaki Türk çetelerinin ellerindeki silah ve cephaneleri alsın ve bize teslim etsin. Ve eğer böyle devam ederse Türk çetelerini susturmazsanız burada bir oldu bittiyle bir işte işgal süreci başlatacağız dediler. İşte tam da bu dönemde Abuk Ahmet Paşa, işte Dahiliye Nazırı ve Damat Ferit Paşa kendi arasında görüşüyorlar İstanbul'da. İşte kimi gönderelim? İşte Amiral Kartopu'nun böyle bir talebi var. İtilaf Kuvvetleri'nin komutanının böyle bir talebi var. Kimi gönderelim? Tabii bu dönem, bu süreç içerisinde Mustafa Kemal Paşa da İttihatçılara çok yakın durmadığı için İngilizler ya da diğerler tarafından Çanakkale'den tanınıyor ama yani İttihatçı olmaması hasebiyle çok da tehlikeli görülmüyor. Bunun üzerine tabii ki bir fikir olarak sunuldu ve Mustafa Kemal Paşa önce Damat Ferit'le sonra işte Vahdettin Han'la, Osmanlı Padişahı Vahdettin'le görüştü ve bu görüşmelerin neticesinde dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderildi. Yani aslında Anadolu'ya geçişine müsaade edildi. Bu görev şudur. Mustafa Kemal Paşa Doğu, önce Doğu Karadeniz'e gidecek. Oradaki Türk çetelerinin ellerinden silah ve cephaneleri alacak. Osmanlı depolarına kaldıracak. Oradaki Rumların haklarını muhafaza edecek. Yani görünen madde bu, verilen vazife bu. İşte Sirkeci'de devletin o günkü şartlarında fena değil, iyi bir gemisine, işte Bandırma vapuruna biner. İşte Bandırma vapuru Sirkeci'de hazırlanır. Mustafa Kemal Paşa da Kız Kalesi'nin, Kız Kulesi'nin olduğu yerde gemiye dahil olur ve arkasından da çok sancılı bir yolculuğun arkasından on beş Mayıs'ta çıkan Samsun vapuru ya da Bandırma vapuru on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basar. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ayak bastığı anda kısa süre içerisinde orada yaşanan süreci anlar, kavrar. Anlar ki aslında Rum çeteleri gündüzleri Rum, geceleri Türk kıyafetleri giyerek Rum köylerine saldırıyor. Gündüzleri ise yine Rum çete, çetesi olarak Türk köylerine saldırıyor. Yani amaçları Türkleri ve Rumları birbirlerine karşı tahrik etmek, oradaki milliyetçi Rum gruplarının ve bölgeyi İngilizler tarafından işgalini sağlamak ve burada bir oldu bittiyle bir Rum devleti, Pontus Rum devletini tarihteki o büyük Rum İmparatorluğu'nun bir parçası olarak düşünün. Onu orada kurma düşüncesine tutulmuşlar. Öyle bir sevdaya kapılmışlar. Tabii Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta şöyle anlatıyor. Biz diyor Anadolu'ya geçmeden önce Anadolu'da yeniden bir kurtuluş harekatını başlatmak mecburiyetinde olduğumuzun farkındaydık diyor. Sebebi şu, biz diyor her cephede kaybettik. Son ata toprağı olan ata yadigarı Anadolu'nun da üzerinde bir ameliyat yapılmasına, bu mailde söylüyor. Bu mealen böyle söylüyor. Buna müsaade edemezdik diyor. Ve böyle bir vazife geldiğinde tereddüt göstermeden kabul eyledik. Bu bizim şahsi kararımız diyor. Gerçekten de Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında İngiliz General Milne Mustafa Kemal Paşa'nın oraya gönderilmiş olmasını tarihi bir hata olarak görüyor. Yani çok rahatsız oluyor. Böyle bir adamı niye gönderirsiniz? Bu bir kasıttır diyor. Çünkü Mustafa Kemal Paşa'nın teşkilatçılığını, askeri anlamdaki dehasını, siyasi anlamdaki dehasını Milne çok iyi biliyor. General Milne, çünkü Çanakkale'deki o Conk Bayırı'nda, Anafartalarındaki o kahraman Mustafa Kemal'i o çok iyi tanıyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal tabii Samsun'a çıktıktan sonra orada çok durmadı. Havza'ya geçti. Bir on beş on altı gün orada kaldı. Havza'da bir genelge yayınladı. Sonrasında da Amasya Genelgesi'ni yayınladı Amasya'ya geçerek. Aslında on dokuz Mayıs'ın süreci burada neticeleniyor. Bundan sonraki süreç daha bambaşka bir yere gider. Ama on dokuz Mayıs'ın ne olduğunu Türk milletinin çok iyi bilmesi lazım. on dokuz Mayıs'ın ne olduğunu net olarak anlatan iki madde var. Bu da Amasya Genelgesi'nin ilk iki maddesi. Birinci maddesinde şöyle bir tespit yapar Mustafa Kemal Paşa. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu durum tespitidir. İkinci maddede vatanın bütünlüğünü, milletin istiklalini yine milletin azmi ve kararı belirleyecektir. Aslında on dokuz Mayıs nedir? İkinci maddede diyor ki bu vatanı kurtaracağız ve burada milletin egemenliğine dayalı bir devleti inşa edeceğiz. on dokuz Mayıs budur. on dokuz Mayıs Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başlama harekatıdır. Ulusal egemenliğin ilk adımıdır. İçteki sömürüye ve dışarıdaki emperyalist sömürüye karşı Mustafa Kemal Paşa'nın silah arkadaşlarıyla beraber başlattığı ulusal milli mücadelenin başlangıç tarihidir. Ve Mustafa Kemal de bunu kendisine doğum günü olarak kendisine sorduklarında, sizin doğum gününüz nedir diye sorduklarında o on dokuz Mayıs demiştir. Ve on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal bir kere kutlamıştır doğum günü olarak. bin dokuz yüz otuz sekizde başlayan bu süreç, yani kutlama, bayram kutlamalar süreci günümüze kadar devam etmektedir. Bu, burada Mustafa Kemal Paşa yeni kurduğu Türk Devleti'ni ve bu devletin yönetim şekli olan Cumhuriyeti Türk gençliğine armağan etmiştir. O yüzden de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmakta. Ama asıl amaç yeni Türk Devleti'nin ayağa kalkışıdır, kuruluşudur.